Ve filtre temizliği. Ford'larda var dedim, hatırlar mısınız? Egzozun doluluk oranı ile ilgili veri.
Yüzde yüze gelince temizleme.
Yüzde yüze gelince kendisi temizlemeye başlar dedim. Bir tek Ford yüzde elli tuş koymuş. Bütün araçlarda var temizleme şeyi ama Avrupa universal araçlar yüzde elliye geldiğinde kendisi temizlemeye başlıyor. Yeşili yakıyor. Şu ibareyi yakıyor. Gördün mü yeşili?
Evet.
Ford yüzde elliye geldiğinde bunu yakmıyor. Bu yeşili yakmıyor. yüzde yüze gelince temizlemeye başlıyor. Egzoz filtresi egzoz gazından gelen kurumu tutup emisyon değerlerini azaltmaktır. Otomatik ya da manuel olarak yapılabilen egzoz filtre temizliği işlemiyle filtrede tutulan kurum düzenli aralıklarla yakılıp filtrenin tıkanmadan boşaltılması sağlamaktır. Benim amacım o egzoz filtresi için tıkamadan boşaltmak. yüzde elliye geldiğinde hocam temizle bunu. Yakıtını azaltırsın. Bu işlemde egzoz gazı motor tarafından ısıtılıp kurum yanması sağlar. Düşük yüklü, az önce bahsettiğim, sık sık dur kalklar, kullandığın mazot, güç, rampa, inşaat serisi araçlar gibi egzoz gazının yüksek sıcaklığa ulaşması güçleşebilir. Neden? Dur kalk yapıyorum. Ve temizlik olmaz. Bu temizlik olmadığında o yüzden ne yapacağım? İki günde bir buradaki veriye bakacağım. üç dört kutucukta olduysa temizliği kendim yapacağım. Anlaştık mı? Ve temizlik yapılırken, egzoz gazı temizlerken dışarıya yedi yüz sekiz yüz santigrat derece sıcaklık verebilir. Bu sıcaklık yanıcı olabilir.
Bunun
Aracın yanından ayrılmayın. Yanında yanıcı maddenin olmamasına dikkat edin.
hocam bunun tuşu mu var?
Evet. Göstereceğim şimdi. Kat ettiği mesafe, tüketilen yakıt miktarı ve motorun çalışma saatine göre otomatik belirler araba. Ama bu yol düz yolsa mesafe uzar, sarfiyat düşer. Ama inişli çıkışlıysa, şehir içi ise AdBlue sarfiyatın da artar, yakıt sarfiyatın da artar.
Otoban.
Bunu bilin. AdBlue'yu huniyle koyuyorsam o huniye AdBlue'dan başka bir şey koymamam lazım. Benzin, mazot koyup temizledim olmaz. Reaksiyona girer. Ee, özelliğini kaybeder. Aracınızda teknik, kritik emisyon hatası vermeye başlar. Evet. Ford F-Max'in özellikleri. Şu işaret neymiş?
Diferansiyel kilidi.
Diferansiyel kilidi.
Diferansiyel kilidi yol kötü zemindeyse, sıkıntılı bir süreç varsa aracı durdurup bağlayacağım. Burası batar deyip durdurup bağlayacağım. Diferansiyel kilidi mümkün olduğunca araç batmadan bağlanmalı. Battıktan sonra kırabilirim. Devreye alırken, devreden çıkartırken araç mutlaka durmalı. Bağlamayı konuşacağız.